11 ayın sultanı Ramazan dolayısıyla iftar programlarının devam ettiği Derince'de bu kez AK Parti Derince İlçe Başkanlığı bir organizasyon düzenledi. İlçe Başkanı Koray Merdan ve yönetiminin ev sahipliğinde gerçekleşen programa AK Parti Kocaeli Milletvekili Radiye Seser Katırcıoğlu, AK Parti Kocaeli İl Başkanı Mehmet 55, Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyeleri, meclis üyeleri, mahalle başkanları ve teşkilat mensupları yoğun ilgi gösterdi.
Esselamu Aleyküm. Öncelikle
Programın açılış konuşmasını yapan AK Parti Derince İlçe Başkanı Koray Merdan birlik beraberlik vurgusu yaptı. Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, Derince'mize değer katan çalışmalara imza atmaya devam edeceğiz sözlerine yer verdi.
Teşkilatımızın her kademesinde görev alan çok değerli dava arkadaşlarım. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bu iftar vakti uzun uzun konuşmaya gerek yok. Sizler bu konularda tecrübelisiniz. Bizler Ramazan dolayısıyla bir araya gelip birbirimizin enerjilerini paylaşmak için bir aradayız. Allah bu günlerimizi tekrarını nasip etsin diyorum. Birbirimizi Allah için sevip bu ülkemize hizmet etmek herkese nasip olmaz. Hele böyle bir cemiyetin içerisinde, böyle bir parti içerisinde çok şanslı bir insanlarız. Bu ülkeye, bu necip millete hizmet etmenin onurunu yaşıyoruz.
AK Parti Kocaeli Milletvekili Radiye Seser Katırcıoğlu, Rabbim birliğimizi daim etsin ifadelerini kullandı.
Nasıl dua ediyoruz? Çok seviyorum bu anı. Ben şöyle dua ediyorum, rahmetli babam öğretmişti. Rabbim sen affedicisin, affı seversin, affı mağfiret eyle. Dualarımızı böyle yapalım. İnşallah önümüzdeki 1,5 yıl boyunca 2023'e kadar olan süreçte çok daha beraber olacağız. Beraber yol yürüyeceğiz, mahalle mahalle, sokak sokak gezeceğiz.
İl Başkanı Mehmet 55 ise programı düzenleyen Derince Teşkilatı'nı kutladı.